Sizinle bir gün Minecraft oynuyoruz. Kaç gündür Minecraft videoları gelmiyor. Ve ben de Minecraft videosunu çektim. Yani başka bir video falan çekmiyorum. Sadece Minecraft tek. Bazen de PUBG Mobile şeyler videolarını çekebilirim. PUBG Mobile. Bilmeyen yoksa şu an ekrana koydum. Şu an gitmesi gerekiyor. Ama benim burada ne işim var lan? Arkadaşlar ben bir tane kule yaptım. Kule. Aa, azıcık gördüyseniz şimdi 3'ten geriye sayıyorum. 1, 2, 3. Bak siz bu kapıları biliyor musunuz? Oh. Bak kale kapıları. Bak oradan açılıyor, bam diye düşüyor. Zincirler olur bu. Zincir koyacağım. Zincir. Ya Ender incisi mi? Biraz değişik olabilir. Ağırlık koydum. Bak böyle. Arkadaşlar siz Boralo izliyor musunuz? Ya %1 milyonu izliyorsunuz. %1 milyon. Bunun da aynısını yapacağım. Zincir bakma. Hop. Şimdi. Ya yanlışlıkla oraya koydum. Uçamaz mıyım ben? Arkadaşlar siz World baltayı bilmiyorsanız bak yani şöyle yapabilirsiniz. Ben bunu nasıl yaptım? Aa bak. Sipan'ı da izlemeyi unutmayın. Sipan'a da abone olun. Sipan da yani günahtır. Bana kıskanıyor. Ben kıskanmasını istemiyorum. Siz ona abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar lan ben ne yapayım? Arkadaşlar iki dakikadan durdurdum ya, yoruldum. Bir şey olmaz da. Oh. Bunu şuraya koyacağız arkadaşlar. Bak.
Bunun tam aynısını olacak. Şu an kapı yapıyorum. Kapı yani biraz zor. Kapı zincirle yapmak biraz zor ya. Bunu koydum. Aynısını şuraya. Aynısını şöyle dümdüz koyacağım. Al dümdüz. Öyle hoppala. Oldu. Bak zincir şurada tutuyor. Öyle geliyor geliyor. Buraya tutuyor. Ya ben niye zincirleri koyuyorum? Arkadaşlar kap. Şu an size göstereyim. Bak o fill komutu var ya, fill. Fill komutu. Onunla yapıyoruz. Koordinatları kopyalıyoruz. Aynı World balta editi gibi yapabiliyorsunuz. Ben şuranın koordinatını alayım, aldım. Koordinat kopyalandı. Şimdi şuraya. Şuranın koordinatını aldık. Tamam. Oldu. Başka koordinatlar var mı? Yok. Değil. Aa, internetim çok çöküyor ya. Öyle fill yazın. Durdurabilirsiniz. Hayır. Hayır. Bekle, seç. Kesmek. Tamam. Şuraya geldi. Hemen aynısından. Hepsi. Tamam. Bedrock. Bedrock. Yazın kesmek. Bak ya, ah, ne oluyor lan? Lan? Tamam. İzleyin. İzleyin. Bak şu an. Bunu bak. Şimdi gidecek. Lan niye gitmiyor? Hah, tamam gitti. Şimdi bu. Bedrock. Aa! Aa! Ben şunu yanlış yapmışım.
Bekle. Aha, tamam. Şimdi şuraya bedrock'ı koy. Şuranın yine koordinatını alacağım. Koordinat kopyalandı. Bedrock silahı. Fill bedrock. Tamam, öyle yaptık. Şimdi lan. <laughs> Yine yanlış yaptım. Ya. Arkadaşlar videoyu şey yapıp geliyorum, durdurup geliyorum. Arkadaşlar ben tuvalete gitmiştim. Ne? Ya bak. Hayır. Aa. Ben de öyle girerim. Öyle de giremiyorum. Bekle. Aa. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Öyle olduğuna çok üzüldüm. Yeni bir tane Minecraft daha yükleyeceğim. Aynı size gösterdiğim gibi o fill komutla aynı kalesinde aynı kaleyi yapacağım. Hele öyle hayır. Öyle de giremiyor. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ve ben PUBG Mobile'de bir tane video yapacağım. Şimdi çekeceğim. Ama biraz sabretmeniz gerekiyor. Yani öyle oldu, çok üzüldüm. Böyle PUBG Mobile'da yeni hesap yapmışım. Şu an hesabım ya. Tam noob. Noob hesabı gibi kendimin hesabımı geliştireceğim arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.